Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle bir kek tarifi paylaşacağım. Kış aylarının vazgeçilmez meyvesi elmalı rulo kek yapacağız şimdi sizinle. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan yapımına geçebiliriz. beş adet orta boy elmayı yıkayıp kabuklarından soyduktan sonra rendeden geçiriyoruz bir güzel. Dediğimiz elmanın üzerine bir bardaktan bir parmak eksik toz şeker ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tarçın ekliyoruz ve ocağa alıyoruz. İyice pişip suyunu çektikten sonra bir bardak ceviz ekliyoruz. Elmalı harcımızı bir kenara bırakıp hamurumuza başlayabiliriz. Hamurumuz için gereken malzemeler: üç yumurta, bir bardak şekeri iyice çırpıyoruz. Krema haline gelene kadar çırpıyoruz. Üzerine bir bardak sıvı yağ, bir paket şekerli vanilin ve kabartma tozu koyuyoruz. Sütü unutmuşum, bir bardak da süt ekliyoruz şimdi. Ve iki bardağa yakın un ekleyeceğiz şimdi en son olarak. Ve iyice çırptığımız hamurumuzu pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine dökeceğiz şimdi. Önce elmalı harcımızı döküyoruz içine. Alt katına yani. Gördüğünüz gibi. İyice tepsiye yayıyoruz arkadaşlar. Üzerine hamurumuzu döküyoruz. Şimdi hamurumuzu her tarafa yayıyoruz. Tepsinin her tarafına yayıyoruz bir güzel. Elmayı kapatacak şekilde iyice yayıyoruz böyle. Şimdi fırına gitmeye hazır. Ve kekimiz pişti. Üzerine pişirme kağıdı koyup ters çeviriyoruz ve dikkatlice yapalım bunu arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi benimkinde birazcık çatlaklar oluştu arkadaşlar. Siz dikkat ederseniz inşallah sizinkinde olmaz. Ve dikkatlice sarmaya başlıyoruz. Sıkı sıkı saralım lütfen arkadaşlar. Kekimizi sıcak sıcak sarıyoruz arkadaşlar. Soğumasını beklemeden ve pişirme kağıdını iyice etrafını sararak buzdolabında üç dört saat bekletiyoruz. Şimdi kekimiz yemeğe hazır. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben pudra şekeri serptim üzerine gördüğünüz gibi. Çok da güzel oluyor, çok yakışıyor. Şimdi dilimlemeye başlayalım. Dilimlerken lütfen çok dikkatli olalım arkadaşlar. Çünkü çok çabuk dağılabiliyor. Yumuşacık kek olduğu için. Dikkatlice keselim. Tariflerimi beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.